Nurhan iyi misin hayatım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bir tane de hala elektrik yüklüyüm. Bana çok yaklaşma istersen.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senden oldum olası hep elektrik almışımdır.
Ben seni ilk gördüğüm anda çarpıldım. Sen ne diyorsun ya?
<clears throat>
Biz şey diyoruz, artık çıkalım mı?
Ha.
Ya kızım çıkın çıkmasına da ya iyiyim falan diye ama bak uşak o kadar elektrik yedi pek iyi görünmüyor. İstersen şoförlerden biriyle onu eve gönderelim.
Yok yok, zahmet etmeyin Kemal Bey, iyiyim. Ben ilk çarptığında fenaydım ama şimdi çok şükür toparladım efendim.
Babacığım sen o parayı birilerine götürmeyecek miydin?
Sorması ayıptır. Ne parası o efendim o?
Ya <laughs> yeni bir antika araba alacağım da onun parasını götüreceğim.
Çok yanlış şeyler yapıyorsunuz Kemal Bey. Yani çantayla para götürürken çok dikkatli olmak lazım efendim. Niye söylüyorum? Ben bankamızın muhtemedi olduğum için bu konuda uzman sayılırım.
Ya o zaman peki şimdi sen böyle bir şey için acaba bana eşlik etmek ister misin?
Tabii efendim, tabii. Yani bunca yüklü parayı taşırken dikkat etmek lazım efendim. Seve seve.
Ama bizim işimiz vardı babacığım.
Doğru. Haklısın bak o da haklı. Onun da yemeğe gideceğiniz işiniz var. Keşke böyle bir şey için yanımda senin gibi tecrübeli biri olaydı ama sizin de artık yemeğiniz var.
Şimdi Biricik, ben bu konuda babana yardımcı olmak istiyorum. Onca parayla onu yalnız bırakmak istemiyorum. Yarın bir şeyler yaparız ha, ne dersin?
İyi de hayatım ama bir...
Aması maması yok ki Biricik. Bu çok ciddi bir durum söz konusu yani şu anda. Ben babana eşlik etmek istiyorum. Lütfen. Hem bu şekilde buzları eritmiş oluruz babanla. Anlatabiliyor muyum? Gözüne girmek için bir fırsat bu, anlasana. Tamam değil mi? Tamam.
Peki madem.
Evladım ben kullanacağım. Sen geç içeri tamam.
Yalnız Kemal Beyciğim aman dikkat edelim ya.
Neye dikkat edelim?
Efendim her şeye takip ediliyor muyuz? Etrafta şüpheli tipler var mı? Bütün bunlara dikkat etmek lazım.
Ya saçmalama Nurhan. Ha burası benim şirketimin bahçesi ya.
Efendim bakın. Genellikle para taşıyan insanları içeriden birileri soyuyor.
Nasıl yani?
Yani o paranın nakledileceğini bilenler tarafından soyuluyorsunuz Kemal Beyciğim. Aman dikkat.
La bir şey olmaz geç hadi geç.
Hayır, olmaz olmaz demeyin efendim. Olmaz demek olmaz. Bir kere çanta seçimi çok yanlış.
Niye bu senenin modasına uygun değil mi?
Ya hayır efendim, ben o açıdan söylemiyorum. Çok dikkat çekici ve genelde bu tip çantaların içerisinde para olur. Böyle naylon poşet gibi bir şey en iyisi. Ben olsam naçizane müsaadenizle Bütün parayı naylon poşete doldurur, böyle sallaya sallaya götürürdüm efendim. Hiç...
Lan ulan oğlum.
Bir dakika tamam. Ben merak etmeyin efendim, ben şimdi topluyorum hepsini.
Allah'tan para taşıma konusunda uzmansın. Olmasan ne yapacak?
Yalnız size de aşk olsun Kemal Bey'e. Para dolusu çanta taşıyorsunuz, kitlemiyorsunuz maşallah.
Ya ben nereden bileyim senin böyle böyle alıp da salıncak gibi sallayacağını?
Tamam.
Geç, geç hadi.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.